62. sorumuzdan hepinize merhabalar. Ben Erdem Hocanız. Oran orantıdan devam ediyoruz. Bakalım bizden ne istemiş? Bir öğrencinin kitaplığındaki okuduğu kitapların okumadığı kitaplara oranı 3 bölü 7'dir. Bu öğrenci 300 kitap daha okuduğunda bu oran 2 bölü 3 olmaktadır. Buna göre kitaplıkta toplam kaç kitap vardır diye soruyor. Okuduğu kitapların okumadığı kitaplara oranı 3x bölü 7x dersem buradan benim kitaplıktaki toplam kitap sayım 3x artı 7x'ten 10x olmuş olur. 10x benim toplam kitap sayım. Sonrasında bu öğrenci 30 kitap daha okuduğunda bu oran 2 bölü 3 olmaktadır demişti. Şimdi okuduğumuz kitapları 30 artırıp okumadıklarımızı da 30 azaltacağız. 3x artı 30 bölü 7x eksi 30 oldu. Bu da 2 bölü 3 oranına eşit olacak. Burada içler dışlar çarpımlarını yaparsak 9x artı 90 eşittir 14x eksi 60 oldu. X'i bu tarafa, eksi 60 da diğer tarafa atarsam 150 eşittir 5x olmuş olur. Eşitliğin her iki tarafını 5'e böldüm. 30 kaldı burada. X'imiz buradan 30 olmuş oldu. Soruda benden kitaplıktaki toplam kitap sayısını istemişti. X'imiz 30 sa 10 çarpı 30'dan kitaplıktaki toplam kitap sayımız 300 gelmiş olur. Gayet güzel bir soruydu. Yıldızını verdim ve gönderdim.